Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar bir önceki videomuzda e, Allahu Teala'nın vasıflarını anlatan İmam Ali'nin Nehcül Balagası'ndan iki tane hutbe okumuştuk. Ve bunun yanında ehl-i sünnet kaynaklarından geçen Ebu Hureyre kanalıyla gelen ve güya tevhid inancına dair olan hadisleri okumuştuk ve karşılaştırılmasını yapmıştık ki aradaki farkı gördük. Şimdi bu konuyu daha iyi anlayabilmek için arkadaşlar bir önceki videomuzu izlerseniz e, bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi bu seferki videomuzda Ebu Hureyre kanalıyla gelen rivayetler ve Ebu Hureyre'nin kim olduğu. Niye ehl-i sünnet buna bu kadar ehemmiyet verip niye bu kadar rivayet ondan neşretmişler? Bunun nedeni nedir? Ebu Hureyre kısa zamanda bu kadar hadis aktarmasının hikmeti nedir? Şimdi arkadaşlar Ebu Hureyre'den gelen rivayetleri önce birkaç tanesini size aktaralım. Ondan sonra e, tekrardan videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi arkadaşlar Ebu Hureyre bir tane hadisinde demiş ki, işte diğer videomuzda da dile getirmiştik. Allah kıyamette insanlara kendini tanıtırmak için baldırını açar. Allah insanlara kendini tanıttırmak için onlara baldırını açar. Nerede geçiyordu bu? Darimi'de geçiyordu. Buhari bir de Müslim'de geçiyordu. Kaynak olarak diğer videoda vermişiz. İsteyen oraya da bakabilir. Ama bunlar e, Buhari'nin tevhid bölümünde özellikle geçiyor. İkinci bir e, rivayetimiz yine Ebu Hureyre'dendi. Allah işte diyor ki gecenin her üçte biri vaktinde dünya semasına iner. Allah dünya semasına iner. Biz daha önce de demiştik ki Allahu Teala'yı sen ona yer, zaman, mekan, sınır biçemezsin. Eğer ki sen Allahu Teala dünya semasında dersen o zaman yerleri ondan boş bilmiş olursun. Yere getirirsen gökleri ondan boş bilmiş olursun. Ne olmuş oldu? Allahu Teala'yı sınırlamış oldunuz, ilmini sınırlamış oldunuz. Ve Ebu Hureyre diyor ki Allah dünya semasına iner. Bu da Tirmizi'de geçiyor. Şimdi başka bir rivayette ise Müsned'de geçen bir rivayettir. Ki Ebu Hureyre demiş ki Resulullah Aleyhisselam bize İsrailiyatı anlatmamızı izin vermişti. Şimdi eğer ki İsrailiyatın anlatılmasına izin verilmiş olsaydı Resulullah Aleyhisselam bunu çok farklı şekilde de anlatabilirdi. Ama sadece bu Ebu Hureyre'nin kanalıyla gelmesi biraz düşündürücüdür. Ki zaten bu dinin başına ne geldiyse bu İsrailiyat hikayelerinden geldi. Tevhid bölümünün komple tevhid bölümünün büyük bir kısmı Tevrat'tan ehl-i sünnet kaynaklarına geçmiştir. İsteyen bakabilir veya biz de onlara yardımcı olabiliriz bu konuda. Göreceksiniz ki tevhidin büyük bir bölümü Tevrat'tan ehl-i sünnet kaynaklarına geçmiştir.
Olursa ileride onunla ilgili illa inşallah bir video onunla ilgili de yaparız ki gerçekler gün yüzüne çıksın. Bir tanesinde de demiş ki bir peygamberi ısıran bir karıncanın yüzünden o peygamber bütün karıncaların öldürülmesini emretti. Yani bunun hikmeti nedir? Anlatılış sebebi nedir? Niçin anlatılmış bu? Ve bu da Ebu Hureyre kanalıyla gelmektedir. Bir tanesinde de demiş ki e, Hazreti Musa Azrail'in gözüne tokat vurup gözünü kör etmiş. Şimdi Azrail ki nurani bir varlık, melek ve Hazreti Musa ise cismani. Nasıl oluyor da onun gözünü kör edecek, artık onu siz düşünün. Ya da bundaki hikmet nedir? Bir diğer rivayette ise Yahudiler demişlerdi ki İsrailoğulları Hazreti Musa'da bir kusur var bedeninde. Hazreti Musa da dere kenarında yıkamaya, yıkanmaya gidince elbiselerini taşların üzerine koymuş, bir taşın üzerine ve derede yıkanırken çırılçıplak birden taş koşmaya başlamış elbiseleriyle beraber. Hazreti Musa taşın peşinden koşup ey taş elbiselerim, ey taş elbiselerim diyene kadar taş onu bütün milletin huzuruna çıkarmış. Herkes Hazreti Musa'yı çırılçıplak görmüş. Ha demek ki Musa'da kusur yokmuş demişler. Tarzında birçok Ebu Hureyre kanalıyla gelen böyle problemli rivayetler var. Şimdi arkadaşlar Ebu Hureyre kimdir? Ne zaman Müslüman olmuştur? Arkadaşlar Ebu Hureyre Yahudi bir şahıstır. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan vefat etmeden on sekiz ay önce Müslüman olmuş bir adamdır. Ve on sekiz ay zarfında ise kendisinden beş bin üç yüz yetmiş dört tane hadisin rivayet edildiği söyleniyor ve bu ehl-i sünnet kaynaklarında geçmektedir. Neredeyse ehl-i sünnet inancının, dinin hükmünün yarısı Ebu Hureyre'den gelmektedir. Dinin hükmünün yarısı böyle bir şahıstan geliyorsa, böyle problemli rivayetlerden geliyorsa bu inancın ne derecede olduğunu artık hesabını siz yapın. Bu on sekiz ay zarfında ki bütün gününü de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında geçirmemiş, Peygamberimizin son hastalıklı dönemlerini de ayırsan, toplasan belki on ay boyunca Peygamberin yanında oturup oturmamış ve kendisinden beş bin üç yüz yetmiş dört tane hadisin rivayet edildiğini söylüyor ve bazı hadislerin gerçekten de çok uzun olan hadislerde böyle ezberlenecek tarzda da değil. Şimdi arkadaşlar eğer ki şayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben ilmin şehriyim, Ebu Hureyre kapısıdır. Şehre gelmek isteyen kapıdan gelsin, yani Ebu Hureyre kanalıyla gelsin. İşte Ebu Hureyre'nin ilmi şöyledir, Ebu Hureyre'nin ilmi böyledir demiş olsaydı biz bunda kesinlikle bir art niyet aramazdık. Biz derdik ki peygamber söylemişse doğru söylemiştik. Duyduk, işittik, itaat ettik. Ama biz bakıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisinin yanında otuz sene boyunca Yanında kalan Hazreti Ali'dir. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ben Peygamber Aleyhisselam göğsünün üstünde oturur, onun göğsünün üzerinde yatardı. Peygamber Aleyhisselam lokmayı çiğnedikten sonra Hazreti Ali'nin ağzına koyardı. Ve bu şekilde Hazreti Ali Peygamber Aleyhisselam'ın yanında ve himayesinde büyümüş. otuz sene boyunca Peygamber Aleyhisselam'ın yanında büyüyen bu şahıs Hazreti Ali, Peygamber Aleyhisselam ona kendisine kardeşim demiş. Peygamber Aleyhisselam ona demiş ki ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır. Peygamber Aleyhisselam Necran Hristiyanlarıyla mübahale ayetinde onu kendi yanına getir, kendi yanında getirip benim gibi birisi demiş. Demesine rağmen ilmin kapısı olan bu şahıstan Hazreti Ali Aleyhisselam'dan sadece beş yüz otuz altı tane hadis aktarılmış. Peki on yedi ay on sekiz ay önce Müslüman olmuş bir Yahudiden beş bin üç yüz yetmiş dört tane rivayet eden bu ümmet, Peygamberin yanında otuz sene boyunca kalmış, bütün ömrünü ona feda etmiş, bütün hayatını onunla geçirmiş, her anını onunla yaşamış, ilmin kapısı olmuş olan bir adamdan nasıl oluyor da beş yüz otuz altı tane hadis aktarabiliyor? Bunun neresi akla, mantığa sıkışıyor? Peki bu niye böyle oldu? Böyle yüce şahsiyet, böyle büyük bir şahıs niye beş yüz otuz altı tane rivayet geldi de böyle değeri olmayan, Yahudi olan, Müslüman olup olmadığı bile daha net belli olmayan bir şahıstan niye beş bin üç yüz yetmiş dört tane rivayet geldi? Bu niye? Sebebi neydi? Arkadaşlar, siz tarih kitaplarına bakarsanız veya İslam tarihini inceleyecek olursanız e, göreceksiniz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra e, halifeler geçti başa. Bu halifelerden sonra e, hilafeti Muaviye ele aldı. Muaviye hilafeti ele alınca seksen sene boyunca Ehl-i Beyt ve taraftarlarına, Hazreti Ali'ye hutbelerde, cuma hutbelerinde, bayram hutbelerinde lanet etmiştir. Onları değersizleştirmek için, itibarsızlaştırmak için elinden gelen her şeyi yapmıştır. Şimdi bu çabalarından bir tanesi şudur. Ee, arkadaşlar İbn Hadid-i Mutezili kendisi ehli sünnet alimidir. Cilt dört sayfa dört yüz yetmiş yedide şöyle bir rivayet aktarmaktadır. Diyor İbn Hadid diyor ki üstadımız dedi ki Muaviye sahabelerden bir grup ve tabiinden bir grubu Hazreti Ali Aleyhisselam'ı kötüleyici hadisler uydurmaları için oluşturdu. Uydurduğunuz hadisler onu aşağılayıcı hadisler olsun ve insanların ondan uzaklaşmasını sağlayan Uzaklaşmasını sağlayan rivayetler olsun. Bir grup oluşturuyor. Bu grubun içi, bu grupta Hazreti Ali'yi kötüleyen ve aşağılayan rivayetlerin açıkla yazacakmış. Şimdi diyor ki Muaviye bu iş için bir bütçe ayırdı. Şimdi adam devlet başkanıdır, halifedir. Ne yapıyor bu sefer? Devletin bütçesinden bunlara bir para, bir bölüm ayırıyor, bir para bölümü ayırıyor. Muaviye'nin oluşturduğu gruptan bir tanesi Ebu Hureyre'dir. Şimdi arkadaşlar biraz daha bazı şeyler sizde belki uyandı. Bu gruptan bir tanesi Ebu Hureyre'dir. Bir tanesi Amr bin As'tır ki o da Muaviye'nin taraftarıydı. Bir tanesi Mughire İbni Şube'dir ki o da İmam-ı Gazali'nin tabiriyle diyor Sakif kabilesinin en zinakar adamıdır. Ve artı o da Muaviye taraftarıdır. Ve tabiinden ise Urve bin Zübeyir, Urve bin Zübeyir'dir. Ebu Hureyre'nin uydurduğu yalan rivayetlerden bir tanesi, işte diyor ki bu grup e, toplandıktan sonra hadisler uydurmaya başladı ki diyor ki Ebu Hureyre'nin ilk uydurduğu hadis, yani rivayet ettiği hadis uydurma, Hazreti Ali'nin Ebu Cehil'in kızıyla güya evlenmesi meselesidir ki bu hadis kaynaklarında geçiyor. İşte bu Ebu Hureyre'nin Muaviye'nin talimatıyla ilk uydurduğu hadistir. Sonra devam ediyor. Diyor cemaat yılında Küfe Camii'ne geldi. Ebu Hureyre diyor ki cemaat yılında Küfe Camisi'ne geldi. Kalabalık bir topluluğun onları karşılamaya geldiğini görünce omuzları oynamaya başladı. Yani hareketlendi, cezbeye geldi. Sonra eliyle dizlerine defalarca vurdu. Eliyle dizlerine defalarca vurdu. Ve dedi ki ey Irak halkım, siz benim Allah adına, peygamber adına yalan konuşacağımı mı sandınız? Benim kendimi ateşe, ateşte yakacağımı mı zannediyorsunuz? Vallahi ben Resulullah'tan şöyle dediğini işittim. Her peygamberin bir haremi vardır. Benim haremim Eğir ve Sevir dağları arasındaki bir mekandır. Kim benim haremimde fitne çıkarırsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Bunu dedikten sonra Allah'ı şahit tutarak söylüyorum. Ali peygamberin hareminde fitne çıkardı. Muaviye de bu olayı haber alınca Ebu Hureyre'yi Medine'ye vali yaptı. Şimdi gördünüz arkadaşlar, Ebu Hureyre kimin maşalığını yapıyor? Ebu Hureyre kimin adına iş yapıyor? Kimin adına rivayetler uyduruyor? Ve kimler tarafından bu rivayetlerin uydurulmasını istiyor, e, isteniliyor? Ebu Hureyre tamamen ömrünü Muaviye'nin yanında geçirip uydurma hadisleri rivayet ederekten geçirmiş bir şahıstır ve para karşılığında hadis uydurmuştur. İşte bir Yahudiden beklenilecek şey de budur.
Muaviye kendisi iman etmedi. Ehl-i Beyt ve taraftarlarına lanet yağdırdı. Ebu Hureyre'yi de tutup para karşılığında hadis uydurmasını istedi. Ee, ve arkadaşlar bu tarzda Ebu Hureyre ilgili söylenecek çok şey vardır. Yalnız biz bu kadarıyla yetiniyoruz ve tekrardan şunu dile getiriyoruz. Ebu Hureyre'den beş bin üç yüz yetmiş dört hadis, Hazreti Ali ilmin kapısından beş yüz otuz altı tane hadis gelmiş. Şimdi siz olsanız buna ne dersiniz? İnsanlar buna ne gözle bakacak? Biraz insaf sahibi olalım. Hak sahibine hakkını verelim. Allah razı olsun.